Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yusuf'la beraber Hot Wheels arabalarımızı buradan aşağıya hepsini kaydırıyoruz değil mi Yusuf? Evet. evet. Hadi bakalım. Arkadaşlara önce arabalarımızı gösterelim. Hepsini şöyle gösteriyoruz. Teker teker Hot Wheels arabalarımızı tek tek böyle aşağı indireceğiz. Evet Yusuf hadi başta bakalım. Tek tek tamam mı? Yusuf ya da ben aşağı mı insem ya da tamam buradan yap buradan izleyelim. Hadi yap bakalım Yusuf'cum. bir tane bir tane tamam mı? Hadi at bakalım bir tanesini. Evet başla. Hop. Evet diğerini de at. Oo, ne kadar gidiyor arkadaşlar? Evet onu da at. Dört, üç. Met Yusuf. Evet. Evet onu da attık arkadaşlar ne kadar hızlı gidiyorlar. Evet. Peki. Fırlatma Yusuf, at at anneciğim. Ağol. Yusuf yavaş yavaş. Ağol. Evet. Oo, <laughs> ne güzel gidiyor. 12. Evet, son iki tane kaldı. Onları da at anneciğim. Oo, bir de bu bir tek bu kaldı. Bunu da ben atayım mı? Mi? tamam hadi sen otozuma hadi at bakalım at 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 at, at. Oyunu. at bakalım At da Yusuf evet arkadaşlar bakar mısınız hepsi burada Yusuf son olarak şunu da fırlat bakalım nasıl gidecek anneciğim şunu da fırlat onu da at anneciğim evet bunu da atıyoruz arkadaşlar son hadi at bakalım ooo <laughs> <laughs> <Ay, ben> çıktı. <laughs> çok